Evet, onuncu ayette devam edelim. Yetim, öksüz, sahipsiz, kimsesiz, yani güçsüz ya da yani bir evraktan bilmez, hakkını aramayı bilmez. Bunların hepsi bu konunun içerisinde. Bunun hakkını, hakkını, bunun malını, mülkünü, parasını, pulunu haksız yere deniliyor. Demek ki haklı yere yeniliyormuş. Ama haklılık neresinde onu izah edecektir. Haklılık, nasıl haklısın? Yani nasıl haklıyım da kimsesizin malına el koydum gibi hiçbir şey geride bırakmıyor. Haklıysan, haklı sebeplerin varsa elbette. Haklı sebepler. Haklı sebepleri de Allah anlatacaktır. Bundan sonraki ayetlerde şöyle şöyle şöyle, daha önce dedik ya, kanaat bir, gani olmak iki, doğru olmak üç, vicdan sahibi olmak dört. Öyle insanlar vardır ki yetimden daha yetimdir. Bu haklı yere yemiştir. Öyle insanlar vardır ki yaşlıdır, küçük çocuk yetimdir, o yetimden daha yetimdir. Sahipsizdir, kimsesizdir. O yetime sahip çıkan vardır. Bunları şuurlu, haklı yere müstesna, haksız yere yiyenler diyor. Haksız yere, yani tamahkarlık, benim olsun, bencillikle para çoğaltma amaçlı. Demek ki yetim çok manada yetimdir. Çok manada yetim deyince babası ölmüş ya da annesi ölmüş yetimdir. Bu çocuğun e, tabağında işte e, en güzel yemek olacak. Ona bakan insanların tabağında işte yavan ya da yavan ekmeği olacak. Burada hak ve e, hakkı Allah ayırmıyor. O hakkıdır diyor. Ama haksız yere aynı yemeği yiyip, aynı elbiseyi giyip, aynı yerde yatıp, aynı haklara sahipse, bakılıyorsa birlikte yiyebilirler demek istiyor. Burada bunun haricinde haksız yere bencilce kimsesiz olan insanların, bir de yetim deyince çocuk olarak düşünmeyelim. Yani yaşlı bir insandır. Beş kardeşin arasında bir çocuk yetimdir. Anne baba ölmüştür. Şimdi bu çocuğun hiç hakkı da yok. Ama cebimizde kazandığımızda hakkı var bunun. Beş kardeşin arasında biri mağdursa ya da bir kız kardeşi varsa, bu mağdursa cebinde kazandığında hakkı vardır.
Bu da bir yetim hakkıdır. Sahipsizdir. Yetim demek sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bu demek oluyor. Öyle yetimler de vardır ki ona tüm hakları verilir. Başkaları da yardım eder. Yetim artık o evin sahibinden çok çok zengindir. Hatta çevresindeki insanlardan da zengindir. Bir de buna haklı yere olarak daha yani bu yetim adını koyup bu arada yetimin sahibi annesi sömürülere başlar. Çift yönlü bakmamız gerekiyor. Bu yetimdir, hakkını verin. Niye? Öbür adam da korkuyor, kendi hakkını bile ona veriyor. Olmaz bu haksız yere. Bir diğeri ise haklı yere onu gasp etmiş olmuyor, adalet terazisi ortaya girmiş oluyor. Yani o normalde yetim durumu düzelmişse haklı yere onunla birlikte aynı şeyleri yetime ait olsa dahi, çünkü yetimin durumu düzelmiştir. O fakir değil, mağdur değildir. Adı yetime çıkmıştır. Annesi sömürüyle, bunlar da var bu olayın içerisinde. Sömürüyle yetim malı, yetim malı diye ve hatta öyle yetimler vardır ki fabrika sahibidir, iş sahibidir. Hala yetimdir. Çocuk çünkü. Annesi hala birilerinden bu yetim diye mal koparmaya çalışır. Haksız yere, haklı yere manasını çok iyi düşünüp mağduriyete göre hareket etmekte fayda vardır. Ayete haklı, haksız yere kelimelerin o kadar simetrik ki Allah'ın kelimeleri. Ama haksız yere el uzatınca o zaman da tam insan ateşe yaklaşmış olur.